Zeynep ne yapıyorsun sen öyle? Arkadaşlar 10 dakikadır izliyorum. Zeynep böyle telefona bakıyor, gülüyor, gülüyor, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun kızım sen orada?
Çok hoşuma gitti ama ya Yüksel.
Ne hoşuna gitti? Ne yapıyorsun?
Snapchat'teki karakterlere bakıyorum. Çok komik şeyler var ya.
Allah ya, bensiz mi yapıyorsun Zeynep? Dur bekle geliyorum ben de. Dur bekle geliyorum.
<laughs> Tamam tamam gel hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Zeynep bensiz filtrelere bakıyorsun öyle mi şimdi yani?
<laughs> Vallahi çok eğlenceli Yüksel. Çok komiğime gitti ya bunlar.
Arkadaşlar bu arada ikimiz de siyah giyindik Zeynep'le. Nedeni de biliyorsunuz bugün 10 Kasım. Aslında biz 9 Kasım'da çektik bunu ama yarın yayınlayacağımız için siyah giyindik.
Evet.
Atamızı buradan saygıyla anıyoruz değil mi Zeynep'ciğim?
Anmak için. Saygı ve özlemle anıyoruz atamızı buradan dedikten sonra ne yapıyoruz?
Kesinlikle. Evet. Videomuza başlıyoruz.
Evet.
Bu nedir Zeynep?
Bu Disney karakterleri Yüksel bak şimdi. Dur pardon. <clears throat> Şimdi seçeceğim. Ne?
Ha, dur arkadaşım.
Ben filmiyim. <laughs>
Filsin sen. Dur. Bir daha bakayım. Başa al.
Dur.
Bakayım ben neymişim. Hop. Şuraya mı basıyorsun?
Şuraya yok yok buraya.
Dur dur dur. Hop. Bu ne ya?
<laughs> Dur neydi bu ya?
Bu ne? Rapunzel mi? Nedir bu? Kim bu?
Bir dakika bu.
Yazıyor orada bir şeyler Zeynep. Disney'den, Disney mi bu?
What Disney karakter?
Ne yazıyor? Disney karakterlerinden.
Hangi ya boş ver de yani.
Neyse tamam boş ver. Bu...
Aa tavşan çıktı.
Aa, tavşan çıktı vallahi.
<laughs> Bekka'ya benziyor.
Bu şeye benziyor ya. Neydi Zeynep? Bekka'ya benziyor vallahi.
Ay inanmıyorum.
Bu uykucu galiba Zeynep, uykucu.
Yok ya bu uykucu değil bu.
Sakar mı yoksa?
Bu Sakar'a benziyor. Şapşal bir şeye benziyor. Baksana.
Arkadaşlar bu Sakar mıydı ya? Yoksa uykucu muydu? Şimdi bu karakter böyle gözümün önüne gelmiyor, tamam mı?
Ya şey var. Uykucunun şöyle bir şeyi var ya. Uyku şapkası var.
Sakar. O zaman bu Sakar.
Bu kesinlikle Sakar'a benziyor bence. <laughs> Ama çok güzel değil mi? Mavi surat ya.
Versene bakayım. Ver bakayım. Vay arkadaşlar. Şapkası da oynuyor sürekli, baksana.
Nasıl parlak parlak ya. Baksana ne kadar güzel gözleri.
Şapkaya bak, şapkaya bak.
Dur dur. Boş ver onu dur.
Bu nedir? Bu ne?
Aa anime karakteri. Çok güzel değil mi?
Zeynep bu birazcık da şeye benziyor ya.
Ne?
Arkadaşlar Niloya benzemiyor. Niloya'nın gözlerine benziyor.
Vallahi doğru söyledin. Dur bakayım.
Değil mi?
Ha, böyle olunca Nilo'ya benzemedi.
Bakayım bir.
Çakal bir şey oldu baksana. Hey.
Vallahi fena oldu Zeynep.
Hey.
O nedir? Gözlerin rengini mi değiştiriyorsun?
Bu mazlum.
Ha, kaşları değişiyor.
Şu alttaki şey renk üst.
Kaşlar yukarı çıktı birden bak. Öbürüne bastığın zaman kaşlar yukarı çıkıyor bak. Tamam.
Yok bunda alçak oluyor ya.
Geçiniz, geçiniz.
Geçiyor. Oo!
Of, tam benlik.
Aa Yüksel ikisi birden oluyor.
Aa, ikimiz birden de mi oldu?
Ay çok fena bu Yüksel. Gözlere bak kanlı kanlı ya.
Ver bakayım bir.
Ay.
Oo, şuraya bakar mısın Zeynep?
Bir şey söyleyeceğim. O alnındaki neyi ifade ediyor acaba? Tam alnının ortasında.
Bilmiyorum ki. Harbi nedir o ya?
<laughs>
İlk defa gördüm bunu Zeynep. Bir anlam mı taşıyor acaba bu?
Ama bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz güzel bir şey ya bence.
<laughs>
Ay.
Zeynep gel buraya, öpeceğim seni.
Yüksel.
Gel buraya.
Ya dur be. Yeminle korktum ben. Bu ne be?
Arkadaşlar ben bu filtreyle video çekebilirim biliyor musun aslında?
Ne oldu? Video mu?
Evet.
Vallahi
Gerçekten yapabilirim yani. Bunu denemem lazım benim biraz daha.
bence gayet güzel ve başarılı yapmışlar bunu. Çok beğendim.
Gözlere bakar mısın?
Bir de şey yani baksana Yüksel, dur bir versene.
Göz kırpacağım bir saniye.
Şeyin değişmiyor yani değil mi? Bak sağa sola yapsana bir kafanı şöyle. Baksana hiç değişmiyor şey.
Vallahi değişmiyor.
Bazılarında hani böyle şey oluyor ya.
Kayıyor değil mi? Bunda kaymıyor.
Evet bunda kayma olmuyor. Çok güzel. Bence gayet başarılı yapmışlar arkadaşlar. Ay! <laughs> Dur be manyak. Dur bakalım.
Aynen Barbie.
Ay! <laughs> Ya Yüksel. Ya bu ne ya Yüksel?
Abo! Erkek Barbie. Barbie'nin erkek kardeşi.
<laughs>
Ama burada uzun saçlar var tabi.
Ya dudakları ne yapacağız peki?
Yıldız, yıldız ne alaka şimdi? Barbie'de yıldızlar mı var böyle?
Ya böyle işte ışıltı vermişler. Bari böyle ışıltı şeyi seviyor. Ya bana çevirsene.
Bak bak yanaklarıma bak. Bir saniye, yanaklarımda Barbie'nin şeyi var.
Ne kadar sevdim Barbie arkadaşlar ya. Tövbe yarabbim.
Al.
Ay gözleri örümcek gibi duruyor böyle yapınca ya. Bir tuhaf duruyor değil mi? Yapayım.
Aç bakayım, gözlerini aç sen de. Bu esmer Barbie yalnız.
Bu kadar açabiliyorum. Daha başka açamıyorum.
Saçlar siyah. Zeynep.
Nesi ya, affedersin şehrengi ya. Tövbe şimdi konuşmak istemiyorum ama.
Ne rengi?
Ya sen anla işte.
Kaka.
Ya işte.
Kaka. <laughs> Kaka diyelim kısaca.
Yani tövbe estağfurullah ne olduğu belli değil.
<laughs> Evet, 3 harfli geç.
<laughs>
Bu nedir?
Aa! Ay bu ne güzel. <laughs> Oo, çok fena oldu.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi Zeynep?
<laughs>
Dur dur bir saniye, en başa alsana şunu ya. En başa al bir dakika. Heh.
Bu mu?
Zeynep var ya, aynı abine benzedin ha burada.
<laughs>
Gerçekten bak abine benzedin şu an. Arkadaşlar Zeynep'in abisi var 2 tane.
İkisi de kel.
Burada hangisine benzedin sence daha çok?
Bence Yılmaz'a benzedim.
Değil mi? Yılmaz abine benzedin.
Yılmaz'a daha çok benzedim.
Ver bakayım bir de ben deneyeyim ya.
Yeminle aynılar ya. İkisi de kel.
Oo Zeynep.
Oo, yüksel karizma 10 numara.
Vallahi var ya fena oldu ha.
<laughs>
15 sene sonra görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yüksel sizce saçını kazıtırsın mı? Ne dersiniz Yüksel, ne dersin he?
Bak. Bilmiyorum ki ya. Ben yakıştırdım yani.
Rahat be rahat işte. Dökülme derdi yok bir şey.
Arkadaşlar ben yakıştırdım, sizi bilmiyorum ama. Siz ne diyorsunuz?
Yani ben de yakıştırdım, çok kötü.
Sizce yakıştı mı arkadaşlar?
Ya benim için fark etmez. Ben çok şey yapmam. Yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Ben sana söyleyeyim mi? Gerçekten fena oldu yani.
Dur ya şunu denemek istiyorum. <laughs> Hormonlu hormonlu. Hayırdır Yüksel?
Yönetmenler görse var ya beni bu halinde kesin çağırırlar yani.
Recep İvedik'in şeyi.
Bak ben sana. Recep abi neredesin abi?
<laughs>
Ben buradayım, sen neredesin?
Ay çok güzel. Şu neymiş?
O nedir? Aa,
Aa, bu şey mi?
bu ne ya Zeynep? Ne bu?
Baksana bunu kadın yapmışlar.
Şu hasta olanlar falan var ya, kemoterapi görüyorlar değil mi?
Evet. Kemoterapi gereken, evet evet. Kemoterapi için olanlar.
He. Bak çiller miller var hatta suratında.
Evet.
Geçelim. Geçelim.
Bu arada onlara da geçmiş olsun diyoruz.
Allah şifa versin onlara diyoruz.
Evet. Evet. Hemen geçiyorum, bu neymiş? Aa.
Ağzını aç diyor. Ağzını aç. O da ne lan?
Kendimden korktum Yüksel.
Vallahi var ya ben sana söyleyeyim mi? Gerçekten fena.
Arkadaşlar Yüksel oyunda da biliyorsunuz ben bir kurt adam olmuştum bir kere.
<laughs>
Onu izleyen var mı bilmiyorum ama.
Fena.
Ha, burada var ya.
Yüksel ya. Ayın güzelliğine baksana arkadaki. Ayın güzelliğine bak arkada.
Doğru. Ben size söyleyeyim, bu karakteri kullanabilirim için.
Dil çıkarsana bir. Dil çıkar olmuyor mu? Göz kırp.
Dil olmuyor. Göz kırpıyorum.
Kulaklarını oynat.
Kulaklarımı oynatıyorum.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Bu ne be?
Aa Zeynep çaycı çaycı.
Memnuniyet. <laughs> Hüseyin Hüseyin.
Çaycı. Çaycı Hüseyin var ya arkadaşlar.
<laughs> Çaylar desene bir çaylar desene.
Hüseyin abimize buradan kocaman sevgilerimizi yolluyoruz.
<laughs> Olur da belki denk geliriz der bize.
Çaylar 5 şekerli olsun 5. Tamam abi getiriyorum ya.
<laughs>
Çay siparişi ver bakayım Zeynep.
Ay ben çok çirkin oldum. İnsan gösterme beni ya.
Bu da şey Hüseyin abinin kız kardeşi. Şey bir saniye.
Git be kötü oldu.
<laughs>
Yüksel değiştir ya. Ya değiştir ya beni çirkin <laughs>
Dur bir dakika dur. Ben sevdim bu karakteri ya. Değil mi Hüseyin abi? Hüseyin abi. Neredesin abi?
Hey, o dudak niye buradan böyle yedi?
Abi şekerler 5 şekerli. Aa.
<laughs> Ay Yüksel değiştirelim ben.
<laughs> Zeynep.
Ya dursana değiştireceğim ya.
<laughs>
Çirkin oldu. <laughs>
Zeynep yanakların nerede?
Yanaklar yok.
Zeynep estetik ameliyatı olmuşsun ama dudaklarından yanakların şey olmuş.
Burundan almış dudaklara koymuş.
Yanakların kayboldu.
Ana çirkin. <laughs> Kurbağalara benzedim be.
Abo.
Kurbağa kermit.
Yakışıklı çocuk ne yapıyorsun ya? Var ya fena oldun harbiden ha.
Kurbağa kermit. Yüksel kurbağa kermit oldun ya.
Ne?
Bildiğin kermit.
Dur bakayım uzaktan bakayım bir de şöyle. Aa bak yanakların belli oldu şimdi.
Benimkisini yap bakayım.
Bak. Konuş bakayım konuş.
Konuşmuyor.
Çirkin şey seni.
Sonra.
Seni çirkin şeysin. Sen çok çirkinsin be. Gel öpeceğim seni be.
<laughs>
Var ya bu dudakla da ne öpülür ha Zeynep. Bütün suratını alırım ağzıma.
Ay dur be. Ay. Dur Yüksel.
Geç. Geç bunu geç.
Dur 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 dur.
Sıradaki gelsin.
Evet atamızı aldık zaten.
Atamız geldi 1938.
Aa şuna bak. Ay Yüksel bu çok güzel.
Vay.
En güzeli bu baksana.
Ben de dur.
Ay, ne kadar şirin o.
Şuradan bir resim alayım. Tamam. Geçiniz. Bu ne lan? Abo.
<laughs>
La dişlerin ne oldu senin? Koçum benim şu yanaklara bak. Yanakların günü.
Benimkisini de çevirsin Allah aşkına.
Şuraya bak yanaklara bak yanaklara. Tombul tombul yanaklar.
Tamam hadi kapatacağız hadi. Yeter yeter bu kadar hadi kapatıyoruz.
Dursana dur dur.
Ya kapatacağız hadi hadi.
Arkadaşlar şu yanaklara bakın ne kadar güzel.
Yüksel kapatacağız. Oyun hamuruyla yapmışlar. Ay yeter Yüksel bu kadar Allah aşkına ya. <laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere kanalıma abone.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<clears throat> Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.